Ev sahibi. Evde kimse var mı? Burası.
Gel bakalım gel. Hadi bakalım. Tamam. Nasıl, rahat mısın? He? Sen gelmiyor musun?
Kedi film mi? Yani.
He, film mi seyrediyorsun? Ne, internet var mı? İnternet var mı abi? Allah'ına kurban ha? Hayırdır?
Ben içeri gideyim de kafa
He he tamam. Ya Allah dayı. Dur dayı dur. Hadi bakayım. Hadi gelin bak. Yok Sen gel dışarı, gel dışarı.
Yok yok, sen dışarı çıkın dışarı.
Hadi gel. Gel dayı gel bir dakika. Bitti mi internet?
Yok.
He?
Sen gel
Tamam gel de kahvaltı hazırlayacağız.
Gel gel. Adam mı yiyeceğim ben?
Lan yiyemezsin oğlum her taraf. Tamam elini gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel.
Atla bunlar lan.
Ne acı bir şey ya. Çok acı ya. Ya onlara biz para verdik hep ya. Para kazanıyoruz onlarla kardeş, para. Bize söylemiyorlar. Bize söyleseler biz buraları hallederiz. Böyle zarar vererek yapmaz.
Evde hanımla çocuk duruyor mu?
Hanım bakkala gitti ya. Abo.
Sarı Ömer dedikleri bu. Akrep. Tarantula öldürür bu adamı ya.
Adam öldü.
Bırak onu oğlum, bırak.
Kepçe Kadir. Kepçeyi al aşağıda.
Bırak onu diyorum ya. Getirme.
Bu taraftan alalım.
Orada. Günah ya. Bunlara hep para veriliyor ya. 80.
Çabuk.
Elektrik var. Elektrik var. Su var. Yazık günah.
Kedileri mi eziliyor? Kedi var. Yok istemem.
Günah ya.
Kedileri eziliyor. Duvara kedi yavru var. Yok. Bebek var yavru sakın.
Hadi oğlum hadi.
Burası evet yıllardan beri çöp ev kullanılmıştır. Gelen şikayet üzerine insanların sağlığını düşünerek buraya gelip müdahale edilmiştir. Temizlik yapılmaktadır. Bizim İskenderun insanlığın sağlığı bizim için önemlidir. 10 tona yakın. 10 tona yakın çıkmıştır.